Evet, kimden başlıyoruz? Hayırlı cumalar efendim. Tereza Hayırlı efendim. Turanoğlu. Güneş Karaberi Birlikleri Devlet Başkanı Halife Zayan vefat etti. Az önce Muhammed Bin Zahit'le de başsağlığı için görüşmemi yaptım. Ve uzun süredir zaten bir rahatsızlığı vardı. Ve bugün de rahmeti rahmana kavuştu. Allah rahmet etsin. Rabbim taksiratına, senata tebdil etsin. Cennetiyle, cemaliyle şeref kılsın. Ve bizde taziye için inşallah şöyle üç gün falan sürecek. Bu taziye için de bir ziyarete gideceğiz. Evet. Merhaba dostlar. Bugün üzerine misyonlar gönderilen kişiler geldi ve almak zorunda kalıyoruz. Böyle bir şey olup olmadığı ve Alanda ne var? Değerli arkadaşlar, biz şu anda İsveç ve Finlandiya ile ilgili yani gelişmeleri takip ediyoruz ama olumlu bir düşünce içerisinde değiliz. Çünkü daha önce Yunanistanla ilgili NATO konusunda bir yanlış yaptılar. Bizden önceki yönetimler ve Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı NATO'yu da arkasına alarak takındığı tavrı biliyorsunuz. Bu konuda ikinci bir yanlışı Türkiye olarak işlemek istemiyoruz. Kaldı ki İskandinav ülkeleri ne yazık ki terör örgütlerinin adeta misafirhanesi gibi. PKK'sı, DHKPC'si İsveç'te,

Bazı Arkadaşlar şu anda dereyi görmeden paçayı sıvamanın bir anlamı yok. Yani Biden ne gibi açıklamalar yapar veya yapacak bunu bilemiyorum. Ve tabii Miçotakis'in oradaki mesajları onlar da ayrı bir konu. Dolayısıyla her şeyi bir görüp

bir terör örgütüdür. PKK neyse YPG'de odur. Dolayısıyla Amerika'nın bu yanlışını kabullenmemiz mümkün değil. Zaten Amerika maalesef son dönemlerde gelen yönetim hepsi de PKK terör örgütüne karşı veya Suriye'deki Suriye'nin kuzeyindeki tüm yapılanmalara karşı her türlü maddi destekleri vermiştir. Tırlarla buralara araç, gereç, mühimmat sevk etmiştir. Bunları bütün gelen yönetimlere söylememize rağmen bunlar dinlenmemiş ve bu süreç aynen devam etmiştir. Şimdi de bu tür şeyleri duyuyoruz. Fakat şunu ben çok açık net söylüyorum ki eğer burada PKK'sı, YPG'si, şusu, busu vesaire kim olursa olsun. İşte şu anda pençe kilit harekatını izlediniz. Irak'ın kuzeyinde ne yaptıysak Suriye'nin kuzeyinde de bunların aynını yapmaya devam edeceğiz ve bize düşman olan odaklarla, örgütlerle arkalarında kim olursa olsun aynı kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Olay budur. İşte burada bakın şu anda Pençe Kilit'te dün itibariyle 82 tane terörist etkisiz hale getirilmiştir. Dün. Ve bu tabi havaların olumlu seyri halinde bu rakam çok daha ilerilere inşallah devam edecektir. Çünkü bizim bu teröristlere göz açtırma lüksümüz yok. Ve bunu bütün bize dost görünen ülkelere de söylüyoruz. Yanlış yapıyorsunuz. Adımlarınızı doğru atın. Efendim Rusya Ukrayna savaşında yaklaşık iki buçuk ay geride kaldı. Krizin bidayetinden bugüne siz barışın tesisi için yoğun çaba gösterdiniz. İstanbul süreci ve liderlerle görüşmeler iki buçuk ayın ardından süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Arkadaşlar bunu tasvip etmek mümkün değil. Gerek Sayın Putin'le gerek Zelenski'yle yaptığım görüşmelerin hepsinde de kendilerine bu işi bir an önce durdurma noktasında telkinlerimiz olmuştur. Bundan sonra da aynı telkinlerimiz devam edecektir. Yani savaşların bir defa tasfiyi bir söz konusu değildir. Savaşın iyisi olmaz. Ve burada bunca insanlar ölüyor. İşin maddi manevi her yönüyle zararları ortada. Dolayısıyla da bundan sonra yapacağımız görüş görüşmelerimizde de bunları kendilerine telkin edeceğiz. Peki çok teşekkür ediyorum. Hayırlı hafta sonları.